Farklı tariflere hoş geldiniz. Bugün e, patates pizza yapacağız. Nefis bir tarif. E, küçük patateslerimiz var. Onları önce suda haşlıyoruz. Haşlanan patatesleri fırın tepsisine yerleştirip üzerlerine bir bıçakla çizik atıyoruz. Ve bir bardak yardımıyla patatesleri eziyoruz. Ezdiğimiz patateslerin üzerine hafifçe bir zeytinyağı gezdirip daha sonra ketçap sürüyoruz bir kaşık yardımıyla. Ve üzerlerine küçük parçalar halinde sosisler veya arzu ederseniz sucuk ilave ediyoruz. Daha sonra üzerlerine rendelenmiş kaşar ekleyip önceden ısıttığımız iki yüz otuz derece fırında pişiriyoruz. Yaklaşık on on beş dakikada hazır oluyor. Evet, tarifi beğenirseniz e, yorumlar kısmına yazarsanız mutlu olurum. E, lütfen kanalımız için desteğinizi bekliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bir tane daha yapayım.